Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan kahvaltı sofralarımıza tam ölçü, tam kıvam, ezilmeden tane tane kayısı reçeli yapıyorum. Reçel tarifimi uzun süre bozulmadan, şekerlenmeden bir iki yıl saklayabilirsiniz. İster hemen yemeye başlayın, ister kışa saklayın, sonra tüketin. Kayısı reçel tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Püf nokta ve detaylarına dikkat ederek yaparsanız bu güzel sonucu elde edersiniz. Bunun için videomu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Kayısı reçeli ölçülerini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ve reçel tarifimin yapımına geçiyorum. Kayısı reçeli yaparken aldığımız kayısıların olgun, sert olan kayısıları tercih edelim. Kayısıları bölmeden bütün yapacaksanız küçük olan kayısıları tercih edelim. Aldığım kayısıları önce bol suda yıkadım. Sonra su doldurduğum geniş kabın içerisine bir tatlı kaşığı karbonat ekleyip karıştırıyorum. Yıkanmış kayısıları karbonatlı suyun içerisine alıyorum ve bir saat bekletiyorum. Bu işlemi kayısı reçelimizin ezilmeden tane tane olmasını, ayrıca kayısıların yüzeyinde varsa kimyasal maddelerden arınmasını sağlıyoruz. Bir saat sonra suda bekleyen kayısıları süzgecin içerisine alıyorum. Kayısıların karbonattan arınması için bol suda yıkıyorum ve bir süzgecin içerisine alıyorum ve bir sonraki aşamaya geçiyorum. Kayısı reçelimi yaparken kayısıları bütün olarak kullanıyorum. Kayısıların çekirdeklerini arasını açmadan çıkarabilirsiniz. Bunun için mikserin ucu veya çay kaşığı sapıyla çekirdeklerini kolaylıkla çıkarıyorum. Kayısıların arası açılmadan çıkarmak için önce kayısının alt ve üst kısmına mikserin sap kısmı ile küçük delik açıyorum. Kayısıyı elimde bu şekilde tutuyorum. Mikserin sap kısmıyla kayısının deldiğimiz yerlerden çekirdeği iterek kolaylıkla çıkarıyorum. Kayısıların hepsini bu yöntemle çekirdeklerini çıkarıp hazırladım. Kayısıları bütün yapmak istemeyenler tercihe göre ikiye veya üçe bölebilirler.
Kayısıların çekirdeklerini çıkarıp tamamladıktan sonra bir sonraki aşamaya geçiyorum. Bu aşamada kayısıların sulanması için şekerde bekletiyorum. bir kilo çekirdeği çıkarılmış kayısı için dört su bardağı toz şeker kullanıyorum. Kullandığım bardak ölçüm iki yüz mililitrelik klasik su bardağı ölçüsüdür. Önce geniş bir tencerenin içerisine biraz kayısı alıyorum. Sonra üzerine biraz şekerden gezdiriyorum. Tekrar aynı işlemi yaparak kayısı ve toz şeker bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Tencereyi de arada bir sallıyorum. Şekerin kayısıların her yerine dağılmasını sağlıyorum. Şekerin daha hızlı erimesi için yarım çay bardağı su gezdiriyorum. Sonra tencerenin kapağını kapatıyorum. dört beş saat oda ısısında sulanması için bekletiyorum. Çok uzun bekletilirse kayısılarda fazla yumuşama olur. O yüzden çok uzun bekletmiyorum. dört beş saatin sonunda kayısılar sulanmış gördüğünüz gibi. Tabanında erimeyen şekerler olabiliyor. Tahta kaşıkla erimeyen şekerleri yavaş yavaş karıştıralım. Kayısılar ezilmesin. Reçeli pişirme aşamasına geçiyorum. Tencereyi ocağın üzerine aldım. Orta ateşte kaynatmaya başlıyorum. Kesinlikle tencerenin kapağını kapatmıyoruz. Reçelimize bir fiske tuz atıyorum. Şekerlenmeyi önler. Tabanındaki şekerleri kayısılara zarar vermeden yavaş yavaş karıştırıyorum. Tabanında şeker kalırsa yanma olur. Bu da reçeli karartır. Tadına acılık verir. Buna dikkat ediyoruz. Kaynarken ara ara tencereyi sallıyorum. Çok fazla karıştırmamaya özen gösteriyorum. Kaynamaya başladıktan yedi sekiz dakika sonra ocaktan alıyorum ve bir kevgir yardımıyla kayısıları suyundan dikkatlice suyunu süzdürerek çıkarıyorum. Yayvan bir tabağın içerisine alıyorum ve kayısıları bir kenarda bekletiyorum. Tencerede kalan reçelin suyunu kaynatmak için tekrar ocağın üzerine alıyorum. Orta ateşte ara ara karıştırarak kıvam alıp koyulaşana kadar ortalama on beş yirmi dakika arası kaynatıyorum. Üzerinde oluşan köpükleri kaşık yardımıyla alıyorum.
Reçelin şerbeti koyulaşmaya başladı. Cam tabağın içerisine bir kaşık suyundan alıp bakıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı oldukça koyu. Reçelin parlak olması için bir çay kaşığı tereyağı ekliyorum.
Şekerlenmemesi için
Reçelin uzun ömürlü olması için bir yemek kaşığı limon suyu, çay kaşığı ucuyla çok az limon tuzu ekliyorum. Kaşıkla karıştırıyorum. Ardından kenarda beklettiğimiz kayısıları dikkatlice tekrar koyulaşan şerbetin içerisine alıyorum. Kaşıkla yavaş yavaş suyun içerisinde kayısıları ezmeden dağıtıyorum. Fazla karıştırmıyorum. Tencereyi ara ara hafif sallıyorum. Orta ateşte kaynayan reçelin üzerinde oluşan beyaz köpükleri mutlaka kaşık yardımıyla alıyoruz. Alınmazsa reçelde şekerlenme olur. Çıkardığım kayısıların tanelerini şerbetin içerisine ekledikten sonra kaynamaya başlayınca beş altı dakika sonra kıvam testi yapıyorum. Cam tabağa suyundan ve tanesinden alıyorum ve buzluğa koyuyorum. iki üç dakika sonra reçelin soğumuş kıvamına bakıyorum. Kayısıda ezilme yok gördüğünüz gibi. Reçel suyunun kıvamı ne çok koyu ne çok sulu, tam ekmeğe sürülen bal kıvamına yakın gördüğünüz gibi. Reçelin suyu da cam gibi parlak. Bu ölçüde, bu kıvamda reçelimizi ortalama otuz otuz beş dakikada pişirerek hazırladım.
Ev yapımı kayısı reçelimiz hazır. Ocaktan aldım, soğumaya bırakıyorum.
Süreye takılmayın. Bu süre reçelin azlığına çokluğuna göre değişebilir. Kayısı reçelimiz oldu. Gönül rahatlığı ile bir yıl bozulmadan tüketebiliriz. Reçelimizi ister kavanozlara sıcak doldurup vakumlayın. bir iki yıl bozulmadan serin karanlık bir yerde saklayabilirsiniz. İster soğuk doldurun, kapaklarını sıkıca kapatın. Bir yıl bozulmadan serin karanlık bir yerde saklayıp tüketebilirsiniz. Ben reçeli tamamen soğuduktan sonra küçük bir tabağa kayısı reçelimizden kaşıkla tane tane alıyorum. Üzerine biraz suyundan ekliyorum. Kayısılar ezilmeden mis gibi kokusuyla rengi ve kıvamı tam istediğimiz gibi oldu. Kalan soğumuş reçelleri temiz kavanozlara kaşıkla yavaş yavaş dolduruyorum.
Çekirdeğini çıkardıktan sonra bir kilo kayısı için sekiz yüz gram toz şekerle hazırladım. Kavanozun ağız kenarlarını nemli bezle siliyorum ve temiz kapakla sıkıca kapatıyorum. İster buzdolabında ister serin karanlık bir yerde saklayın. Bu reçelleri şekerlenmeden bir yıl bozulmadan tüketebilirsiniz. Cam gibi parlak kayısı reçelimizi kendi suyunda kaynattım. Tane tane ezilmeden tam ölçü tam kıvamında çok lezzetli bir kayısı reçeli tarifi hazırladım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.
Kayısı reçeli sevenler için ev yapımı en doğalından bol taneli misler gibi reçel oldu. Renginin güzelliğini de görüyorsunuz. Kayısı reçelini yazın mevsiminde bolca yapın. Yazın ve kışın afiyetle tüketin. Kayısı reçelini sadece kahvaltılarda değil, birçok tatlılarda, pastalarda, kurabiyelerde üzerinde ya da içinde kullanabilirsiniz.
Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.